Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugün gerçekten Bitcoin için önemli bir gün çünkü bugün Bitcoin'de haftalık pazar kapanışı yaşanacak. Eğer bu kapanışı 20.000 altında yaparsak bu gerçekten Bitcoin için korkutucu olabilir. Evet, sizlerle bugün bunların hakkında konuşacağız. O zaman daha da fazla ilerlemeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Evet, herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmasanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten bizlere çok destek oluyor. Ve kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak da aşağıya kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz. Şu anda Galler'de çok havalı bir otelde bulunuyorum. Gerçekten kendi sörf dalgası yapma makineleri bile var. Bu gerçekten çok havalı. Belki yarın biraz Bitcoin'den kafamı uzaklaştırmak için ben de sörf yapabilirim, bilmiyorum açıkçası. O zaman daha da fazla ilerlemeden artık Bitcoin grafiğine geçelim. Bitcoin grafiğinde görüyoruz ki aslında gerçekten iyi bir grafik bizleri karşılamadı burada. Bitcoin'in burada 17.500'lere kadar düştüğünü görüyoruz ki bu gerçekten inanılmaz derecede düşük bir seviye Bitcoin için. Şu anda ise buradaki seviyeyi tutmakta gerçekten zorlandığını söyleyebilirim boğaların. Asıl sizlere göstermek istediğim şey haftalık grafikte olsa da ona birazdan geçeceğiz. Burada 17.500 seviyesinden gerçekten güzel bir sıçrama aldığımızı görebiliyoruz aslında Bitcoin'de. 17.500'den 19.985 dolara kadar çıktık aslında. Bu gerçekten kötünün iyisi diyebilirim. Evet, sizler haftalık grafikte 19.000 seviyesinin 20.000 seviyesinin üzerinde kapatırsak gerçekten güvende olabileceğimizden bahsetmiştim. Ancak geçmişe bakarsak aslında geçmişte gerçekten kritik bir seviye olduğunu görüyoruz. Bu kritik seviye 17.356 dolar seviyesi. Yani 17.356 dolar üzerinde de mum kapatırsak, haftalık mum kapatırsak bu bizleri biraz rahatlatır diyebilirim sizlere. Ancak sizlere haftalık grafikte bir şey daha göstermek istiyorum. Buradaki 19.000 seviyesi biraz daha kritik şu anda 17.000 seviyesine göre. 19.000 seviyesinin altta kapatabiliriz. Kapatırsak eğer haftalık mumu bu bizleri 16.400 ile 13.500 seviyesi arasındaki bu kırmızı kutucuğa kadar geriletebilir aslında bizleri. Evet, Bitcoin'i uzun vade tutmak için daha düşük fiyattan alma fırsatı verecek olsa da kısa vade için gerçekten hiç iyi haberler getirmezdi bu hareket bizlere. Evet, bu gerçekten önemli bir seviye, yani 20.000 seviyesinin üzerinde mi kapatacağız yoksa altında mı kapatacağız? Bunun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum dostlarım. Gerçekten ben şu an günün sonuna kadar gözlerimi ayırmayacağım bu grafikten. Ve beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Twitter'da satın aldığım altcoin'ler, giriş yaptığım NFT projeleri gibi şeylerden bahsediyorum genellikle. Yani bu güncellemeleri kaçırmak istemiyorsanız beni Cryptojack adresinden takip edebilirsiniz. Evet, şu anda da bu grafikten bahsetmek istiyorum biraz da. Buradaki RSI seviyesinden konuşmak istiyorum özellikle. RSI seviyesi burada gördüğünüz üzere 24 seviyesinde bulunuyor. 24 seviyesi haftalık grafikte o kadar düşük bir seviye ki dostlarım, sanırsam son 7 senenin en düşük seviyelerinden birisi.
Evet, şu anda Bitcoin 20.000 seviyelerindeyken gerçekten öldük bittik durumlarına kadar gelmiş durumdayız. Ancak bundan bir önceki seferde RSI bu seviyelere geldiğinde Bitcoin fiyatı 3000 dolarlara kadar düşmüştü. Gerçekten inanılmaz bir fiyat. Son birkaç sene içerisinde Bitcoin'in ve kripto para marketinin nasıl ilerlediğini, nasıl ileri bir seviyeye geldiğini buradan aslında rahatlıkla anlayabiliyoruz. Zaten döngüler de kripto para marketinde bence böyle çalışıyor aslında. İlerleyen zamanlarda öyle zamanlar gelecek ki Bitcoin 120 bin dolara kadar düştüğünde, evet düştüğünde yani bir düzeltme aldığında tekrardan bugün 20 bin dolara kadar düştüğündeki tepkiyi vereceğiz. Yani döngüler böyle çalışıyor ancak Bitcoin uzun vadede her zaman yukarıya gitmeye devam ediyor. Bitcoin kısa vadede daha da düşemez mi? Kesinlikle düşebilir. Zaten bundan bir önceki videomda da bahsettim sizlere. Buradaki 16.500 ila 13.000 seviyesi arasındaki kırmızı kutucuğa kadar gerileyebilir demiştim sizlere. Kısa vadede bunlar yaşanabilir hala. Yani bu haftanın kapanışı aslında gerçekten ilgi çekici sonuçlar doğurabilir. Ben günün sonuna kadar gözlerimi ayırmayacağım. Evet, şimdi biraz da Ethereum hakkında konuşmak istiyorum aslında. Ethereum'un geçen günlere göre biraz daha iyi bir performans sergilediğini burada sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Ethereum burada 880 dolara kadar düştü. Bu gerçekten Ethereum için düşük bir fiyat bence. Ancak 880 dolardan aldığı güzel sıçramayla birlikte şu anda 1000 dolar direncini kırmış durumda ve 1000 doların üzerinde işlem görüyor. Ethereum'da da aynı Bitcoin'de olduğu gibi haftalık kapanış gerçekten çok önemli. Ethereum bu haftalık kapanışı eğer 1000 doların altında yaparsa sanırsam buradaki 750 dolardaki kırmızı kutucuğa kadar ben en azından gerileyeceğini düşünüyorum. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Gerçekten şu anda kripto para marketinde ve Bitcoin'de çok çılgın şeyler yaşandığını biliyorum. Bu süreçlerde bizim şu anda güçlü kalmamız gerekiyor kesinlikle. Burada metanetimizi korumalıyız. Hatta alabiliyorsak bence uzun vade için yatırımlar yapabiliriz. Tabii ki de bunun her şeyden önce kendi araştırmanızı yapın. Evet, şimdi sizlere biraz da burada surf yapanları göstermek istiyorum. Çünkü bu gerçekten çok havalı. Ben de belki yarın biraz surf yapabilirim burada. Gerçekten çok hoşuma gitti çünkü benim de. Ve biraz aklımı kriptodan uzak tutmak istiyorum açıkçası. Sizlere de tavsiyem bu olur. Olabildiğince kafanızı portföyünüzden ve kriptodan uzak tutun. Her yarım saatte bir portföyünüzü yenilemenin hiçbir mantığı yok gerçekten. Bu zamanlarda yapılabilecek en iyi şey yeni gelir kaynakları oluşturmaktır. Yeni gelir kaynaklarından oluşturduğunuz gelirleri ise tekrardan kriptoda uzun vade için değerlendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey tabii ki de. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Back into crypto. So thanks so much for watching today's video, guys. I'll catch you in the next one.